Penaltı mı hocam?
Tamam Neco. Neco, Neco, Neco.
Kavga ettiler. Maçta
Hadi Murat, hadi oğlum.
Şey maçı var ya.
Basın çok güzel. İşte bu.
Bak. Biraz taraflı olmayalım.
Ya asıl yakışıklı adam burada, ben nereye çekiyorum ya? Ay.
Hadi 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 hadi.
Sokmuyor diye de yani.
Yasin bir daha kuzum.
Yapıştır. Yapıştır yapıştır.
Hadi Orhan abi. Çok güzel. Sezer döndürme.
Sezer. Aşağıya. Şevket ateşladı.
Çok güzel.
Gelin bu tarafa ya. Gelin ya.
Benim golleri çektin mi abi?
Çektim çektim inşallah.
Direkten dönen toplar.
Ay, vallahi alabildiğimizi aldık. Üşüdüm oğlum, ellerim dondu lan.
Topun biri neydi öyle ya?
Sen buradasın. Yok ben sana kıyamam. Yok giymem giymem giymem. Mümkün değil giymem. Yok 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 ya giymem ya. Yok ya. Dur dur gol gol çizeceğim. Giy giy. Eline giy eline giy. Şafak kırk dokuz dirken şunu çekeyim de. <laughs> İleride anlatırsın belki.
Neco daha hareketli, Neco daha hareketli. Hadi kuzum. Daha hareketli. Çok güzel.
Helal güçlü, helal güçlü.
Al, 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 al.
Oraya sıkıştım, daraldım ya. Abi şu tarafa
Neco, Neco hadi oğlum. Hadi Neco.
Sol tarafını
Oy omuzunu. Çok güzel. Be.
Bu nasıl bağırıyor lan? Vallahi ayı vay. Tövbe tövbe. Olmadı lan. Ben bu tarafa gidecek diye pozisyon almıyorum. Şu tarafa gidecek diye bekliyorum ha. Ana adam gol atacakmış ya.
Abi biraz yakın oynayın adamlara, yakın. Yakın oynayın. Neco önde hareketli. Hadi.
Ulan bu ikide bir kapanış yaptı ya. Silme düğmesine neyin bastık? Ne yaptık? Anlamadım. Bir şey hata yaptım ya, hayırlısı.
Hadi Murat, çıkarma Murat. Bir daha, bir daha devam, devam. Neco sen de. Hadi, hadi, hadi oğlum, hadi oğlum. Sezer yakın oynayın, bir kişi kalsın. Yasin sen orta çizgide kal, Yasin orta çizgide kal.
Gol giriyordu vallahi.
Murat'ın da yok, Murat'ın bugün. Murat'ın da yok bugün. Ya Evet.
Biraz denk getirdim takar.
Sakın sakın size. Çok güzel, çok güzel. Gel oyna. Gel oyna. Tamam Yasin. Yasin. Yasin tamam. Tamam geç geç.
Ahmet abinin gülüşüne baksana. Kasıtlı adam yaparım şuna bak ya.
Girin içeri abi, girin Murat hadi. Hadi Murat. Yolla abi. Ha. Hadi Sezer sen de o. Sezer sen de o. Ortaya bak, ortaya bak. Yusuf sen de hadi oğlum. Al al al.
Hii, ne diyor lan bu?
Hadi abi hadi.
Benim bunu çekmem lazım da çok uzak ya.
Hadi. Vurdurmayın.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya.
Orada bir şeyler oluyor da.
İçeri Murat, içeri, içeri. İçeri kuzum hadi. Lan yavaşla, yavaşla, yakınsınız lan. Hadi. Bu tarafa, bu tarafa Neco.
Sonra çok iyi ya. İtalya'yı gördün mü abi?
Hmm.
Hadi Murat'ım.
Yüz. Yayınlarsa
Çok hoş ya.
Neco.
Mehmet duysun. Mehmet Ya Mehmet hiç koşamıyor ya.
Geç geç.
Yaraş niye böyle oynuyor bugün?
Yaraşı
Hadi Neco biraz daha hızlı Neco.
Çok.
Yaraş'ın morali bozuldu.
Niye bozuldu ki?
Abi Hakan'la Mustafa abinin tepkileri Yaraş'ın moralini bozdu ya. Baksana kafası yerde adamın ya. Bak bak bak. Oraya bak ya. Ulan sağlı sollu adım atıyor.
Penaltı var lan.
Hayda.
Güzel güzel.
Ramazan abiye kızıyorlar bak.
Ha.
Biraz oyuna gir diyorlar abi.
Ramazan düzgün oyun oynayacaksan.
Takım senin ne vaatlerinden kaldı.
Röntgen bir transfer yaptı. Finale çıktı.
Hadi Murat, hadi oğlum Murat. Hadi.
Oyun takımına bak.
Hı?
Hadi abi, hadi abi.
<laughs>
Çok güzel.
Aha kırmızıyı yaktı vallahi. Çekmeyecek ha, gördün mü?
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Olsun. Bataryanın ömrü yetmeyecek.
Ya beraberlikte direkt penaltı mı? Penaltı mı?
Vallahi.
Direkt penaltı mı beraberlik? Yok ben direkt penaltı.
Asıl kavga,
Bittim biteceğim diyor.
Hadi oğlum, hadi hareketli biraz daha, hadi.
asıl sıkıntılı dakikalar geliyor abi.
Hadi yaparsınız.
Vallahi daha çok ya daha. yirmi dakika var değil mi daha?
Yusuf. Yusuf tek oyna Yusuf. Orhan abi. Çok güzel. Çok güzel, hadi abi. Pas isteyin. Hadi hadi sağ Sezer aşağı. Yavaş oğlum, yavaş oğlum ya.
Lan oğlum. Ben şu bittiği zaman giderim içeri.
Hadi yanaş, hadi yanaş, hadi yanaş.
Nasıl soğudum, ayaklarım neydi dondu la.
Vallahi ayaklarım dondu benim de.
Hadi lan, hadi lan, hadi.
Kim aldı la bu saate maçı?
Fener'in maçı var bir de.
Kaçta?
Sekizde.
Böyle devam abi. Zevk alın şu oyundan ya.
Vay lan.
Yuh! O top, o gol kaçar mı la?
Krala yakışmadı. Tamam.
Hadi Neco, hadi Neco.
Yaraş atacak.
Abi vurdurmayın şunu adamlara ya.
Biri vurdurmayın diyor, biri vurma diyor. Tamam mı?
Şarjım bitecek.
Ee ya.
Başladı. Hanım bıraktın değil mi?
Hadi Murat, hadi Murat.
Hanım bıraktın değil mi? Tamam. Başaran. Giderken cipsinden kahve mı? Kahve alacağız, unutturma.
Murat çık oğlum toptan, çık oğlum toptan, çok güzelsin.
Kamera çekiyorum Mustafa abi, dikkat et.
<laughs> Mustafa şöyle iyi bir vuruş yap da çekelim la.
Vurdurmayın kaleye, kaleye vurdurmayın. Vurdurmayın. Çok güzel. İşte bu. Murat hadi oğlum.
Lan Neco.
Necmettin abi. Biraz boşa çık ya. Çok kapalısın. Adamların içinde bekliyordu.
Abi koskoca adam bir de özürüne şey yapar, yerden ne kaldırır çocuğu hiç olmazsa ya. Nereden buldunuz la? Ne o ya, iki metrede orta sahadan, o da ayıp ya.
Vallahi. Baraj, barajlar çok yakın oluyor ya. Haydi Hakan, haydi Hakan yapma.
Yasin döndürme o topu. Yasin sakın döndürme oğlum.
Adam öyle bir giriyor ki.
La vur gitsin ya.
Geç büyük.
Bu gol olacak.
Ya hiç olmaz.
Kameram bile çekmiyor o tarafı.
Hadi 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 hadi. Devam. Abi hadi hadi.
Haydi kral, haydi kral.
Vur vur vur.
Vurdurma.
Yapma bunu be. Oğlum Yusuf.
Plase ya.
Lan Oğuz şu Hakan'a iki şut atmayı öğret oğlum ya.
Hakan maça küsme lan.
Skor berabere lan.
Haydi Hakan, haydi Hakan. Maça küsme oyna.
Hakan'ın kaç golü var turnuvada? altmış sekiz mi?
kırk bir mi kırk iki mi ne?
Kaleci zamanı oynuyor hocam. Kart göster ona.
Mustafa abi centilmence bir hareket yaptı, gördün mü abi?
Mustafa yapar abi. Mustafa yapar.
Abi içeri, içeri. Sezer sen de gir Sezer.
Kimse yok, çok şey ya.
Abi içeri.
İyi kapanıyorlar ya.
Oh.
Üşüdük, hafif kalıyor ya.
Arka bomboş. Murat arka Murat.
Arka boş ha.
Hadi Sezer. Hadi Sezer.
Lan Sezer çok açtın be. Lan lan lan. Çok açtı çok. Ne bağırıyorsun lan çocuklara? Bu hareketi çok her seferinde yapıyor ama şey yok.
Kimse girmiyor.
İne indirmeye yanına inen yok.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi gel gel. Hadi oğlum. Yusuf sen de. Çok güzel Yusuf. Çok güzel. Berat geldi geldi. Güzel güzel devam hadi.
Murat sol ayak yok ya. Tek top
Hadi oğlum devam. Hadi devam.
Şarjı var değil mi?
Çekiyor şimdi. Ho- Hocam Sezer'i çıldırtmaya çalışıyorlar bak.
Arka bomboş arka bomboş.
Sezer kaleyi sola alayım lan.
Yaraş'ın morali bozdular ha.
Murat devam oğlum bak ya.
Abi oyna.
Murat devam bak ya. Hadi Murat.
Yaraş'ın morali bozdular. Abi oynamadım diyecek. Benim morali bozdular gibi. Hmm.
Lan lan lan.
Vurdurma.
Aferin kale.
Lan lan lan. Kaleyi çekmiyor ya.
Oğlum ya.
Çekil çekil. Zaten kaleci değişikliği bu takımı yola getirdi.
Bomboş, bomboş.
Üşüyorum ya ondan oluyor ya. Titremeler oluşuyor.
Ver bana.
Hadi Neco, hadi Neco.
Yo yo dursun dursun. Ama konsantre de oluyorum canım. Aferin Mustafa.
Orhan abi, Orhan abi sen de o, alırsın abi.
Güzel.
Çok güzel, çok güzel Orhan abi.
Aha.
Sezer.
Aha.
Vurdurmayın lan.
Lan bu da kaçırdı.
Yaraş çok güzel Yaraş hadi.
Lan Sezer oyunu niye bırakıyorsun lan?
Sezer'e fırça atmayın. Sezer iyi.
Yaraş, yaraş.
Aferin Sezer.
Sosyallikte ona göre puan alacaksın. Hadi lan. Hadi sosyallikte beni geçeceksin hadi.
Bize sosyallik mi var lan?
Ee,
O ne? Matematiklik.
yok şu oynanan futbol var ya hafta sonları. Süper Lig.
Vallahi Şener abi de bravo, iyi yönetiyor ha.
İlk anda vereceğim. Kuzum o topu.
Hadi be.
on dakika on üç. Oyna oyna, bırak dakikayı oyna.
Sen be.
Dur şimdi dur dur la.
Mustafa nereye gitti la?
Hakan. Hakan biraz ortaya gir. Orta çok boş bak Hakan.
Bak göğsümden durdursan bitirdin la. Hadi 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 tamam güzel.
Bunlar hep yürüyor ya.
Böyle devam güzelsiniz hadi oğlum.
Ana.
Göndermiyor bu topu.
Kasıt var abi.
Çok güzel.
Hocam ya.
Mahvederler abi vallahi Ramazan abi ama.
Her şeyi itiraz ediyor. Kim ya bu?
Hadi gir abi Murat içeri Murat.
He? Kim her şeyi itiraz ediyor?
İçeri kuzum gir içeri.
Baraj çok yakın. Top geçmez ki.
Neyse çok güzel oğlum. Bir daha oğlum bir daha oğlum. Çok güzel devam devam. Devam abi hadi.
Abi kaptanın farkı belli oluyor abi, kaptanın farkı bak. Nasıl çekip çeviriyor defansı.
Çok güzel Murat indir yavaşça.
Bu gol mü la?
Hadi abi çok güzel devam. Sezer.
Ana ana.
Bak tellerden nasıl. Tek tek alıyor. Aha çok güzel vallahi.
Hadi at gayrı ya, at gayrı ya. Gol oldu.
Hadi be. Aferin be Sezer. Bugün maç alırlarsa Sezer'in sayesinde alacaklar zaten.
Vallahi iyi iş yaptın.
Hadi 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 kesin hadi kuzular.
Yalnız çocuğa yapılan faullere de bir şey yapmıyor.
Vallahi güzel. Olsa gol olabilir.
Gole gole.
Maçın temposu yükseldi.
Nece koş Nece koş Nece koş. Nece koş. Hadi Murat hadi Murat.
Sağla.
Bomboş. Yapıştır lan yapıştır.
Durdurursanız
Yapıştır la işte oğlum.
Yapıştır be. Geç kaldım.
Nece hadi Nece hadi Nece.
Yaraşı düşürdüler ya Mustafa'yı.
Aferin Sezer, aferin Sezer.
Orhan abim yavaşla çok. Hadi kuzum.
Kaç dakika kaldı hakikaten ya?
Bak Murat sen de bırak Murat sen de bırak. Hadi Murat'ım.
yedi dakika.
Direkt penaltılara geçecek.
yedi dakika var, yedi.
Uzatma yok abi, direkt penaltı.
Hadi hadi.
Yaraş bırakmaz penaltıları bu işi.
Çok güzel.
Yaraş halleder.
Basın abi basın abi. Hadi Neco.
Faul olur o. İyi bir şey olmadı.
Neco yok ya. Neco bugün hiç yok ya.
Murat'ım hadi Murat'ım biraz daha hızlı ol.
Şu ya. Hadi Orhan, hadi Orhan.
Vur vur vur. Çok güzel güzel güzel.
Abi vurdurmayın ya.
Hakan da bugün vurdun dışarı vuruyor lan.
Hakan da yarışın moral bozuldu ya. Hakan. Çok güzel Hakan, çok güzel vur. Ceza sahası dışında ya. <laughs>
Beklese de kullanma kuzum. Kullanma abi. Madem öyle.
Kaleyi tutsa gol la. O kor. Değil miydi lan? <laughs> Sana diyorum.
Kapatın gidin kaleye.
He? Ne oldu?
Yok, iyi bir şey oldu ya. <laughs> Görmedi diyorlar.
Kim onu diyeyim?
Mustafa görmedi. Mustafa'ya sorsalardı Mustafa söylerdi.
Hadi abi ya.
Fotoğrafı çekmiyorum, dikkatini çekerse.
Oyna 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 hadi. Ya oyna ne duruyorsunuz ya?